Bir yazar günde kaç sayfa yazmalı? Bu sorunun aslında spesifik bir cevabı yok arkadaşlar. Keza her yazarın, yazar adayının kendine has dengesi, denklemi vardır. Öyle de olmalı aslına bakarsanız. Çünkü sık sık söz ettiğimiz özgünlük burada da devreye giriyor. Yazmak, yazar olmak bu tip kural ve kaidelere bağlı bir kavram değil aslında. Hatta bunun için geçenlerde gördüm. Bir listeyi paylaşmak istiyorum sizinle. Ekranın yanına ekliyorum hemen. Ee, bu listeye göre hangi yazar günde kaç sayfa ya da kaç sözcük yazıyor şeklinde bir sıralama yapılmış. Doğruluğunu teyit etmedim. Çünkü bu noktada değinmek istediğim şey aslında sayılar ya da veriler değil. Burada değinmek istediğim şey herkesin kendi has bir tarzı olduğu. Gördüğünüz gibi herkesin rutini kendine özel. Mesela ben sizin için hazırladığım bu video için, bu kısacık video için bir metin yazdım öncesinde ve bu metin bile sadece dört yüz kelimenin üstünde. Bu noktada işte devreye giren alışkanlıkların önemine ise bir örnek, başka bir örnek üzerinden değinmek istiyorum. Haldun Taner. Umarım tanıyorsunuzdur, tanımıyorsanız da lütfen acilen tanışın kendisiyle. Ee, öğrencisi olan Ferhan Şensoy'la sohbet ederken ben her gün yazarım oğlum demiş. Sabah altıda alırım daktilomu, otururum balkona yazarım. yirmi sayfa. Ferhan Şensoy da nasıl olur hocam yirmi sayfa hani derken şu cevabı verir. Aklıma hiçbir şey gelmese bile gördüğümü yazarım. Manzarayı yazarım, vapur beş dakika geç geçti, martılar uçtu vesaire. Yazdığın her şeyi kullanmak zorunda değilsin. İster at, ister sakla. Belki bir gün bir işine yarar, içinden bir paragraf alırsın. Ama bir marangoz nasıl sabah dükkanı açıyor, sen de bir yazar olarak dükkanı açacaksın. Her gün yazacaksın. Bakın, disiplin dediğimiz şeyin etkisidir o güzel öykülerin, eserlerin sebebi aslında. Mesela ister at, ister saklı dediği notlardan Yılda Sabah isimli çok önemli bir öykü çıkmış ortaya. Haldun Taner'e ait.
Ferhan Şensoy da bu durumu tasvip ederken şöyle ekliyor. İşin buysa oturup yazacaksın. Bana ilham geldi, ilham birazdan gelecekmiş, ilham gecikecekmiş diye de üstüne basa basa söyler. Haklıdır da benim nezdimde. Ha, siz diyorsunuz ki benim vaktim yok her gün yazmaya yahut yok efendim ben her gün yazmadan da harika eserler ortaya çıkarırım. Elbette bu da bir tercih mi? Tercih. Ancak unutmayalım, bir beceriyi kazanmak için kolun aşağı yukarı hareketini yaparken bile aa ben artık o hareketi çok iyi yapıyorum diyebilmek için o eylemi bin kez tekrar etmeden o beceriyi kazandım diyemezmişiz. Bu da bunun gibi aslına bakarsanız. Emek verdiğiniz kadar ilerlersiniz, emek verdiğiniz kadar verim alırsınız, meyvesini yersiniz. Yani anlayacağınız bu işin ne kadar az ne kadar çok yazmakla bir alakası, bir kıstası yok. Bütün mesele ne kadar e, almak istiyorsan o kadar vermekle ilgili, ona o kadar emek vermekle ilgili. Nitelikten ziyade, sayılardan ziyade bizim burada en önemli etken durumumuz alışkanlık oluşturmak ve rutin oluşturmakla ilgili. Bugünlük bu kadardı. Alışkanlıklarımız ve yazmak üzerine daha da ziyade bir yazar ne kadar yazmalı saçma sorusunun, saçma sıfatıyla saçma sorusunun cevabını vermeye çalıştık. Böyle bir kıstas yok arkadaşlar. Olmamalı da. Kendinize çok iyi bakın.